Evet, selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda RTX 3070 ekran kartına bakacağız. Galakuro marka bir ürün. Şimdi bu ürün kargo ile gelmiş. Tabii müşteri şikayeti kutu içine yazılmamış. Bir bakalım. Evet, şu an için fanlarımız dönmüyor zaten. Postcode B2'de kaldı. Ama kart açtı. Yüksek ihtimal kartı görmüyor arkadaşlar. Zaten kartı görmüyor. Bir onboard'a takacağım. Şu an onboard'a takılı. Evet. Kartı görmüyor arkadaşlar. Şimdi bunu dağıtıp bir bakalım. Evet, kartımız şuradan bir darbe yemiş ama yamulmuş gibi. Bakalım kartta bir yamukluk var mı? Hasar da almış olabilir kart. Bu OEM bir kart aslında. Ama ben artık bu kartlardan çok görüyorum. Galakuro markası artık biraz revaçta. Ama board'u da kötü değil arkadaşlar. Board da gayet güzel. Evet, başka vidası varmış. Şurada da bir vidamız varmış. Ön tarafa bir bağlantısı var mı? Var. Öndeki 4 vidayı da sökelim. Şöyle narince, narin narin sökelim kartımızı.
Şu backplate'ini de sökelim. Müşterilerden genellikle detayları almaya çalışıyoruz. Hani kartınız nasıl bozuldu? Durup dururken mi bozuldu ya da işlem yapılırken mi bozuldu? Mining'de mi kullanıyorsunuz? Oyunda mı kullanıyorsunuz? Çünkü biz mining ya da oyun olarak değiştiği için ona göre arızasını tespit ediyoruz. Ona göre onarım sonrası testi alıyoruz. Karta mod atılacaksa yine onu soruyoruz. Çünkü ben buradan kartı gönderirim. 25 MH veriyordur. Çünkü modsuzdur. İçindeki modu silmişizdir. Farklı bir orijinal BIOS atmışızdır. O yüzden de genel olarak müşteriye soruyoruz tüm bilgileri. Evet. Ölçü aletimizi de alalım. Şöyle bir açıya bakayım. Gayet iyi. Ölçü aleti gözüküyor mu? Gözüküyor. Evet. Şimdi ben fiziksel olarak baktım. Herhangi bir müdahale görmemiş. Evet. Bobinlerimizi bir ölçelim. Evet. Zaten biraz dakika bir gol bir arkadaşlar. 0.3 ohm. Burada bir kısa devre var. Şimdi devam edelim. 7 ohm. Burası normal. 12 volt hattımızı bir kontrol edelim. Burası normal. Sigortanın çıkışına bir bakalım. Burası normal.
0.5 burası da yine kısa devre devam ediyor. Evet, burası da kısa devre. Şimdi şuradan PC Express'lerimizden omajlarımızı bir okuyalım. Burası normal. Evet. Burası kısa devre gösteriyor. Datalarımızı da bir ölçelim. PC Express datalarımızı 1610, 1610, 1610, 1610. Evet. Evet, şimdi kısa devrelerimiz var. Onlara ilkten bir bakacağım. Şöyle mikroskopla bir bakmaya çalışayım.
Başka bakıyorum herhangi bir müdahale var mı diye. Evet, başka müdahale göremedim. Şimdi tekrar bir bakayım. Evet, kısa devremiz devam ediyor arkadaşlar. Şöyle çipin arkasını da bir ölçeyim. Evet, çipin arkasında da direkt 0 ohm arkadaşlar zaten. Çipin arkasındaki kondansatörler. Evet, şurada bir şey daha denemek istiyorum. Gate kapılarından Gate kapılarından biri de arızalı olabilir. Şu an 5. bacağı yine 3.3 hattında, yani daha doğrusu 1.8 volt 5. bacağı kısa devre gösteriyor. Bunu da götürmüş olabilir. Genellikle bu arıza çıkıyor. Hani insanlar çip arızası zannediyor. Ama tabi bunu da söktükten sonra zaten oradan 1 voltu verdiğim anda zaten çipin çekirdeği ısınacaktır arkadaşlar. Genellikle çipin köşesi, çekirdeğinin köşesi ısınacaktır. Muhtemel çipimiz zaten kısa devre. Ama ben yine bir evet, yine 5. bacağımız kısa devre. Evet arkadaşlar, çipimiz arızalı.
Genellikle bunlarda chipset arızasını muhtemel düşürmek için gereken şeyler power supply ve riser arızalarıdır. Riser'ı genellikle ters takmalarda %90 oranında yaşanıyor. Tabii bunu daha önceki servis böyle parçaları uçurmadan gayet güzel bir şekilde toplayabilirdi. Zaten geldi her yer flex izi. Parçalar yan yana yapışmış zaten. Chipset zaten elimizde olmadığından, yani olsa da zaten çok yüksek meblağlar çıkıyor. Bu yüzden bu iadesi sağlanacak. Burada da ölçüm noktaları var. OEM kartlarda en sevdiğim durumlardan biri bu ölçüm noktaları. İşte GND 1.8 volt, PCI Express 5 volt, DDR ve yani VRAM ve GPU pinleri. OEM kartlarda genel olarak en sevdiğim durumlardan biri bu. Ölçüm noktaları koyuyorlar. Arıza tespit aşamasında bunlar çok iyi oluyor zaten. Dediğim gibi bu kartta yine durum bu şekilde. Zaten evet chipseti arızalı olabilir. Eyvallah ama yine bu şekilde verilmemesi gerekirdi. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Maalesef bu kartta bir şey yapamadık. Şimdi eski parçalarını takacağız. Flex izlerini falan zaten tekrar temizleyeceğiz. Müşterimize bunun iadesini sağlayacağız. Farklı videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler.